Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane oyunumuz var. Balık tutma oyunu oynayacağız. Ben şimdi bir tane video çektim ama onu çok beğenmedim. Çok reklam vardı. O yüzden o videoyu sildim. Yani silmedim. Bir tane program var, orada var. Ama neyse, onu boş verin. Belki koymadım işte. Yani açılsın bakalım. Öyle. Niye bu dönmüyor? Neyse. Buradan yapılabiliyor mu? Ee, dakika. Neyse. On yesin. Hemen de girdi oyun zaten. Bayaktan bekletiyorum sizi zaten. Neyse. Doğum yılını seçeyim. Daha kendi doğum yılınızı seçeyim. Ben seçeceğim. Bir de artık bir yorumlarda tahmin edin. Yazıyorum. iki bin on beş benim. Tamam. Şaka. iki bin on dört. doksan dokuz. Gir. Sıkı, sıkıysa balık yakala yazıldı. Hı? Bu gelmiş böyle işaret. Yeni diyor yani ne? Evet dostum, bunlardan para kazanabiliyoruz yani. Şey var, mektublar. O mu getiriyordu bize mektuplar, yoksa kendisi geliyor ben sanıyordum. Eskiden eskiden ben e, oyun kanalı adlı bir tane kanal var, e, dostum. Onunla oynamıştım bu oyunu. Ama şimdi videosunu çekiyorum. E, böyle balıklar, malıklar, mask, mask. Altta şey var var. O onlar biterse e, biz evimize dönüyoruz. Attıkça da bitiyor.
üç combo, dört combo, beş, beş, beş. Az kaldı, çok az kaldı. Çok az. Al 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 al. Hayda. Çok az. Kaç topladık bakalım. yüz elli altı topladık. sekiz tane balık yemişiz. Ne yani? sekiz yok. sekiz tane balık almışız. Arada bir bu bizden balık istiyor ve para veriyor. Arkada geliştirme yeri var. O oyunda zaten buraya girmemiz. Aa, hava topunu da geliştirme yeri var. Eskiden eskiden bir tane daha oyun vardı. Belki onu da çekerim. Şimdi bu oyunu bitirelim. Hemen oyun O B S bölgeye geçti ama ben burayı bitirmek istiyorum. Ha, olmuyor. Neyse. En iyisi buraya gidecekmişiz. Yok, ee, ee, neyse. Tutacaktım. Dombili'yi tut. Kaçtı. Tutamadım bir tane bile. Aha. Dombili. Dombili tutulmuyor. Tut. Tuttum tut. Uh. Para para para. Oo. İndim indim öldüm. Ölmedim daha doğrusu. De, uuu, bir sürü param var arkadaşlar. Bunları harcayacak. O birisi videoma da ne olur yorum yapın buna da e, çok istiyorum. Ben vız istiyorum. üç tane ödül, yirmi dört tane bir şey verecekmiş. Bu ne? Neyse geç bunu, çık. Oyunu da hiç çekmem. Ee, yani sizin için kötü olabilir, çocuklar için falan. Yani o yüzden çekmeyeceğim ya da yani kötü bir video olacak. Çekemem. Daha doğrusu. Geç. Reklamdan çık. Öf.
Ya öyle bir sinir edici oyun olamaz ya. Neyse arkadaşlar, reklam bitti, geldim. Şimdi gidebiliriz. Aa, yeni şeyler gelmişti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hey dostum, bugün inanılmaz bir şey oldu. Şu vıcık vıcık görünen bir sürü bacak bacakları olan pembe şeyi gördüm ve onu e, yakalarken neredeyse bayılıyordum. Bu şeyler sana elektrik şoku verebilir. Eğer şu pembe şeylere rastlanırsan kendini incitmeye çalış. Şimdilik hoşça kal. Bunu da okuduk. Gidebiliriz. Aa, arkada şey kaldı. Ben silahımı güçlendirmek istiyorum. Ee, bunu almak için üç bin lazım neyse. Biraz çok attım. Şimdi gidebiliriz. Burada az param varmış. Tak. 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 Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Nyam nyam. Uf. Yok ya. Param gitsin. İstemiyorum arkadaşlar. on dört dakikalık bir video yapacağım. Bunu o bir sürü video zaten çekmiyorum çünkü kötü olduğu için. on dört dakikalık video olacak. Şimdi bunu okuyalım. Hey dostum, kelebek balığı hakkında bir şey biliyor musun? Yakalak, yakalandır, yakalandıklarım ya, çalan çok az gözlü bir balık. Bunu yapmam bazı balıklar var. Bunu geç bu. Günlük gümüş filiz. Bugün okyanus, harika hava, hoş da, da, dalgalar, sıradan herhangi bir gün gibi. Hadi çıkıp biraz balık avlayalım. Aa, bir dakika.
Günlük gümüş. Filiz denzan, denzanası, deniz anası, özel deniz anaların her yerinde görülen yangın yaratıklar, yaratıklardır. Çok hızlı, çok hızlı yüzmeleri ama ço çoğu kendilerini kendilerini korumak için zehir ya da elektrik kullanır. Birine e, dokunursak pişman olacaksın diyor. Onu geçmedik neyse. Şimdi gidebiliriz. O pembe yaratık falan dediği şeydi. E, yıldırım balığı. Yıldırım balığı değil. Elektrikli balık. Bir tane elektrikli balık var. O olmalı. Bunları tut tut tut. Bir tane de balık. Bir tane daha balık. Ee, bir tane daha balık. Göz... Arkadaşlar şimdi gelin, bir tane işim vardı. Ee, al al al. Ee, ev ev ev. Olmadı mı? Ama bir sürü aldım. Biraz da bitireceğim videoyu çünkü çok uzun bir video olacak. İzlemesi. Hey dostum, bugün bir arkadaş edindim. Çok uzakta bir di diyardan geliyor gibi görünüyordu ve parça ve altın ticareti yapmak için okyanusu geziyorum. Yeni zıpkınım yapmak için parçalar ihtiyacım var. Neyse ben bunları okumuyorum çünkü video bitecek. Hemen biraz upgrade yapmalıyım kendime. Yeni zıpkın almak istiyorum. üç bin istiyor ya. Neyse hemen hemen tur oynayıp zıpkın alacağım. Zıpkınla da bir tur oynayıp bitireyim. Zıpkın almak için vakit sürecek. O yüzden bir sürü balık almalıyım. Bir. Alırım. Al, al. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha alacaktım. Eh, gitti.
Yok. Ama e, nasıl yapacağız? Ben ben yeni zıpkını alıp geleyim. Arkadaşlar yeni zıpkını alabiliriz. Video açık mıydı? Açıksa özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama e, yeni zıpkınımızı aldık. Şimdi oynayabiliriz. Gidiyoruz. Ee, bir tur oynayıp bitireceğim dediğim gibi. Bununla, e, bu nasıl? Uuu, üç taneliydi doğru. Üç tane balık birden yakalayabiliyorsunuz. Bunu atın mesela. Böyle bir şey var. Bundan da atabiliriz. Çok güzel. Ben bu oyunu oynarım ha. Yani çok güzel oyunmuş arkadaşlar. Bay bay.